Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Zaten.
Abi sen biliyor musun?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Muhtarlarım da burada.
Allah razı olsun. Ya ne zahmet ettiniz değerli başkanım. Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Ziyaret edeceğiz tekrar değerli.
Beklerim. Evet. Saygıdeğer Alanyalı hemşehrilerim, kıymetli ilçe protokolümüz, çok kıymetli basın mensupları, bugün itibariyle Alanya Kaymakamlığı görevine başlamış bulunuyorum. Bu görevi şahsıma tevdi eden başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın İçişleri Bakanımıza ve tüm yetkililere buradan şükranlarımı arz ediyorum. Alanya gibi kadim bir geçmişe, eşsiz doğal güzelliklere ve zengin bir kültürel mirasa sahip olan bu güzel ilçede hizmet etmenin heyecanını ve onurunu yaşıyorum. Sivas Vali Yardımcılığı ve İl Özel İdaresi Genel Sekreterliği gibi çeşitli görevlerde edindiğim tecrübeleri şimdi güzel Alanya'mızın hizmetine sunmak için buradayım. Alanya, Türkiye'deki yatak kapasitesinin yüzde onuna sahip, turizmin ve kültürel zenginliğin merkezi olan bir ilçedir. Bu potansiyelin daha da geliştirilmesi için kaymakamlık, belediye, sivil toplum kuruluşları ve odalarımızla birlikte el birliğiyle çalışacağız. Alanya'mızın turizminin sürdürülebilir bir şekilde büyümesi, daha fazla istihdam yaratılması ve daha geniş kitlelere ulaşılması için her türlü çabayı sarf edeceğiz. Turizm sektörü Alanya'nın ekonomisi için çok büyük bir öneme sahiptir ve bu alandaki her türlü yeniliğe açık bir yaklaşım sergileyeceğiz. Alanya sadece turizmle değil, aynı zamanda güçlü tarım sektörümüzde de öne çıkmaktadır. Özellikle tropikal meyvecilik ve seracılık alanlarındaki gelişmeler ilçemizin ekonomisine önemli katkılar sunmaktadır. Bu alanlardaki üretim kapasitemizi ve satış kanallarımızı daha da artırarak tarım sektörünü Alanya'nın lokomotif gücü haline getirmek için kooperatiflerimiz, birliklerimiz ve ziraat odamızla seferber olacağız.
Alanya'mızın asayişi ve güvenliği bizim için en öncelikli konuların başında gelmektedir. İlçemizin huzur içinde, güvenli bir şekilde yaşanabilir yer olması için kolluk kuvvetlerimizle, belediyemizle ve diğer ilgili kurumlarla sıkı bir işbirliği içinde olacağız. Her bireyin güvenliğini sağlamak, suç oranlarını en düşük seviyeye indirmek adına ne gerekiyorsa yapacağız. Vatanımız ve milletimiz uğruna canını hiç düşünmeden feda eden şehitlerimizin emanetlerine sahip çıkıp her türlü desteği vereceğiz. Muhterem gazilerimizle yakından ilgilenip onların hep yanında olacağız. Devletimizin şefkatine ihtiyaç duyan ihtiyaç sahibi ailelerimizin, öksüz ve yetim kalan kardeşlerimizin en yakınında olup beraber ağlayıp beraber güleceğiz. Ülkemizin ve Alanya'mızın geleceği gençlerimizle birlikte gençlik çalışmalarına beraber karar verip onlarla devamlı iletişim halinde olacağız. Gençlerimizin bireysel donanımlarına katkı sağlayacak, rekabet güçlerini artıracak, projeleri hayata geçirmek öncelikli konularımızın başında olacaktır. Ayrıca Alanya'nın eğitim alanındaki güçlü yönlerini de vurgulamak istiyorum müsaadenizle. Alanya eğitimdeki kaliteyi sürekli olarak yukarı çekmektedir. Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi ve Alanya Üniversitesi ile beraber kalite, kalite düzeyinin arttırılması ve eğitimdeki başarılarının daha da pekiştirilmesi için kıymetli rektörlerimizle her türlü desteği ve kıymetli rektörlerimize her türlü desteği vermeye hazırız. Bu alanda öğrencilerimize ve akademik kadromuza en iyi koşulları sağlamak için gerekli adımlarda her daim yanlarında olacağımızı ifade etmek istiyorum. Ayrıca ilçemizin eğitim hayatında önemli bir yapı taşı olan Hamdullah Emin Paşa Vakfı ile yakından ilgilenip eğitime katkı sağlayacak çalışmalar yapmak bizim en öncelikli işlerimizden bir tanesi olacaktır. Çalışmalarımızda önceki dönem Dışişleri Bakanımız ve Antalya Milletvekilimiz Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'nun tecrübe ve birikiminden ve mütevelli heyetimizin desteklerinden istifade edeceğiz. Bu vesileyle rahmetli paşamızı da şükranla yad ediyorum. Alanya'nın kalkınması ve halkımızın refahı için tüm kurumlarımızla birlikte çalışacak. Antalya Valimiz Sayın Hulusi Şahin'in emir ve direktifleri doğrultusunda hareket edeceğiz. Süper Lig'de bizleri gururla temsil eden Alanyaspor'umuz da şüphesiz ki ilçemizin simgelerinin en başında gelmektedir. Alanyaspor'umuza olan desteğimizi arttırarak kulübümüzün başarısına katkı sağlamak için elimizden gelen tüm desteği vereceğiz. Takımımızın her alanda daha da büyümesi için atılacak her adımda kulübümüzün yanında olacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Bugün görevi devraldım. Kıymetli meslek büyüğüm, Kaymakamımız Sayın Doktor Fatih Ürkmezer'e de geçmişte Alanya'ya yaptığı değerli katkılardan ötürü teşekkür ediyorum.
Bu görevdeki tecrübeleri ve emekleri bizlere ilham vermeye devam edecektir. Diğer yandan halkımızla aramızdaki en önemli köprülerden biri olan, gece gündüz demeden fedakarca görev yapan Alanya'nın kıymetli basın mensuplarıyla ortak aklı ve karşılıklı anlayışı esas alan bir çalışma yürüteceğiz. Kapımızın ve gönlümüzün onlara her zaman açık olduğunu ifade etmek istiyorum. Görev sürem boyunca halkımızın beklentilerine en iyi şekilde cevap verebilmek adına katılımcı, şeffaf ve insan odaklı bir yönetim anlayışını esas alacağım. Alanya'nın kalkınması ve tüm hemşehrilerimizin yaşam kalitesinin yükseltilmesi için her zaman yanınızda olacağım. Hep birlikte daha güçlü, daha huzurlu ve başarılı bir Alanya için çalışmak dileğiyle saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum.